Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkaturuz.
Akkatur telefon dört yüz kırk dört dört üç yüz on dokuz.
Mart iki bin on dört yerel seçimlerine hazırlanan C H P Edremit İlçe Teşkilatı'na mensup on bir aday adayı aday olabilmek için sandıkta yarıştı.
Kolay gelsin.
Aday adaylarını tek kişiye düşürmek için gerçekleştirilen ön seçimden Güre Belediye Başkanı Kamil Saka birinci olarak çıktı. Dün sabah saat sekizden itibaren binlerce C H P'li Edremit'teki Şükrü Tunar Kültür Merkezi'ne akın etmeye başladı. Hazırlanan listelerden isimleri teyit edilen partililer on bir aday adayı arasından birisini seçerek kullandıkları oyları şeffaf seçim sandıklarına attı. Sandık başlarında seçim işlemleri için çok sayıda kişinin görevlendirildiği gözlenirken C H P Edremit İlçe Teşkilatı Başkanı Yurt Yıldırım da sürekli sandıkları dolaşıp denetimlerde bulundu. Ön seçimle ilgili görüşlerini belirten C H P İlçe Başkanı Yurt Yıldırım, ön seçimin demokratik bir sistem olduğuna vurgu yaparak C H P önümüzdeki yerel seçimlerde gücünü ve farkını ortaya koyacaktır. Kazanan Edremit olacaktır dedi.
E, partimizdeki demokrasi kültürünün ülke demokrasisine taşınması noktasında e, ve önümüzdeki yerel seçimlerde adaylarımızın sandıktan çıkması noktasındaki talebimize genel merkezimizin de olumlu cevap vermesiyle bugün burada e, bir şölen havasında ön seçim yapıyoruz. Katılımın yoğun olduğunu görüyoruz. Bütün arkadaşlarımız e, bu zamana kadar e, demokrasi kültürü içerisinde birbirlerini zedelemeden, yaralamadan, herhangi bir sataşma olmadan buraya getirdiler. otuz Mart iki bin on dörtte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Edremit Belediye Başkanı e, sandıktan çıkacak. Türkiye'nin içerisinde bulunduğu e, ve demokrasinin gittikçe yaralandığı bir süreçte Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz burada bu kültürü yaşattığımız için e, büyük bir takdir topluyor. Herkes, dışarıdaki vatandaş, üyelerimiz bu konuda e, hepsi teşekkürlerini sunuyorlar.
Ön seçim akşam saat on yediye kadar devam etti ve sandıklar heyecanla sayılmaya başlandı. dört bin yedi yüz doksan beş üyeden üç bin iki yüz on biri oy kullanırken oylardan yetmişi iptal oldu. Geçerli olan üç bin yüz kırk bir oysa on bir aday adayına şöyle dağıtıldı. Sunay Obuz İşboğa altı, Hasan Özpolat beş yüz doksan dört, Kamil Saka dokuz yüz doksan yedi, Mehmet Hakkı Semerci üç yüz yetmiş iki, Metin Tuncer elli yedi, Selahattin Yay dokuz, Ali Akbaba dört, Hasan Arslan dokuz yüz on iki, Kamil Gülbey yirmi bir, Cahit İnceoğlu yüz kırk bir, Adnan İnce otuz iki oy aldı. Seçimi açık ara farkla kazanan Başkan Kamil Saka tebrikleri kabul etti ve partililerin büyük ilgisiyle karşılandı.